Bu durumla başa çıkmamız gerekiyor tabii ki de. Çünkü aslında toplumda gözlük takan herkesin normal karşılanıyor. Gözlük hani her insan kullanılabilir. Aynı şekilde bence gözlük kadar normal bir şey cihaz kullanımı. Bunu aslında toplumumuza anlatmamız gerekiyor. Şöyle ki çocuklar tam duyamadıkları için kelimeleri, harfleri tam net çıkaramıyorlar. Böyle olunca da konuşmaları haliyle anlaşılamıyor. Bazen akranları arasında çocuklarımız akran zorbalığı yapabiliyorlar, konuşmasıyla dalga geçebiliyorlar, onu taklit edebiliyorlar. Böyle olunca da gerçekten biz değerli anne babalara çok görev düşüyor. Öğretmenlerimize mesela biz okulda çok fazla destek aldık. Öğretmenimize buradan teşekkür ediyorum, Cahide Hanım'a. Öğrencileri uyarıp onların da aslında her çocuğun özel olduğunu, kıymetli olduğunu anlatıp farklılıkların güzellikler sunduğunu gösteriyor aslında bizlere. Bizim hikayemiz böyleydi. Cihazları aldık, kullandık. Çok şükür imkanımız da vardı. Ama biz buraya Duy Beni projesiyle tanıştık ve onlar bizim gönlümüze dokundular gerçekten. Bir gönül bağı kurduk. İnanın 4 gündür buradalar ama biz onlarla bir gönül bağı oluşturduk. Hepsine burada sizin huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki Sayın Belediye Başkanımız Adem Uzun'a yani gerçekten içtenlikle buna vesile olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. Selim Bey'e, Emel Hanım'a, Senem Hanım'a, doktorumuz Alparslan Bey'e, sadece şahsım adına değil siz değerli çocukları için umut kapılarını zorlayan kıymetli anne babalar ve evlatların huzurunda hepinize çok teşekkür ediyorum. Sivas'a siz ses verdiniz. Teşekkürler. Sivas'ımıza siz ses verdiniz. Ben de diliyorum ki nice daha güzel projeler yapıp Türkiye genelinde, Avrupa'da, hatta dünyada böyle güzel sesler duyurun. Çok teşekkür ediyorum. Kalbimize dokundunuz. Daha nice insanın kalbine dokunmanız dileğiyle.
Bir atasözümüz vardır. Ben atasözlerini severim. Ateş düştüğü yer yakar diye. Diyeceğiz ki belki şu düşünce olabilir. Neden bir şahıs olarak böyle yüksek bir miktar hibenin veyahut bir paranın eline alıp da böyle bir işe girilmesinin sebebi Selim Bey'in kardeşi doğuştan duyma engelli bir kardeşimiz. Tabii Selim bunu çocukluktan beri bir çocuğun duyma engelliden olduğu dezavantajlar ve duymanın getirdiği hayattaki avantajları görerek bu konuda hepimizden, veyahut sizlerden tabii değil ama bizlerden veyahut tam etrafında ailesi içinde duyma engelli olmayan çocuklarımız, kardeşlerimiz olmayan insanlardan daha fazla hissettiği adımları görerek bunun Türkiye'de, Türkiye'mizde, vatanımızda kendi yavrularımız, kendi evlatlarımızın böyle bir sıkıntıya girmemesi için elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyoruz ve bu gerçekten minnettarım ve sizin gibi kardeşlerim olduğuna burada herkesin yanında <coughs> gurur duyduğumu söyleyebilirim. Çok sağ olun.
Neslin ihmal edilmediğini, aksine ihya edildiğini görüyoruz. İnşallah bunların da olumlu yansımalarını, şehrimiz özellikle olumlu yansımalarını hep birlikte göreceğiz ve görüyoruz. Öncelikle şehrimizin şanslı yönü şu, eğitimin içerisinden gelen bir belediye başkanımız var, başkan yardımcılarımız var biliyoruz. Zaman zaman eğitim adına, öğrencilerimiz adına isteklerimiz, taleplerimiz oluyor ve sağ olsunlar imkanları ölçüsünde eğitimi ve öğrencileri, okulları önemsedikleri için ciddi manada bizlere katkı sunuyorlar, destek oluyorlar. Tekrar huzurlarınızda öncelikle belediye başkanımız Adem Uzun Bey'e ve tüm belediye ekibine, eğitime, okullarımıza sundukları, verdikleri katkılardan, desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Bugün burada çok anlamlı, çok önemli bir projeyi, Duy Beni projesini tamamlamanın mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Duy Beni projesi, işitme sorunu yaşayan çocuklarımızın dünyalarını daha net duymalarını, hayata daha eşit şartlarla katılmalarını hedeflediğimiz bir proje olarak başladı. Ve bugün bu projeyi çok güzel sonuçlarla tamamlamış bulunuyoruz. Bu projeyi hayata geçirirken öncesinde biliyorduk ki bir çocuğun duyabilmesi sadece sesi duyamaması değil, aynı zamanda geleceğini, hayallerini ve topluma katılımını da duyması demekti.
Biz bu hedefle yola çıktık ve çok güzel sonuçlar elde ettik. Bu projeyle çocuklarımızın eğitim hayatına, sosyal uyumuna ve psikolojik gelişimine katkı sunarken aslında yarınların daha eşit ve daha umut dolu olmasına da destek olduğumuzu düşünüyoruz. Projenin merkezinde yer alan Sivas Belediyesi'ne ve çocuklarımıza cihazların teminini sağlayan firma yetkililerimize de tekrar tekrar teşekkürlerimi sunmak isterim.
Özellikle erken yaşlarda oluşan, doğuştan olabilir, sonradan olabilir, işitme kayıpları, hocalarımız da bahsetti. Özellikle konuşma temelinde çocuklarımızın gelişimini olumsuz etkilemekte ve dolayısıyla da sosyal kabullerini zorlaştırmaktadır, uyumlarını zorlaştırmaktadır. Bu nedenle gerçekten yaptığınız iş çok kıymetli. Hepinize kurumumuz adına çok teşekkür ederim. İnşallah nice güzel hayırlarda bir araya gelmeyi de dilerim. Bunun dışında tabii Sayın Belediye Başkanımızın bir eğitimci olması, aynı zamanda da yine özel eğitim alanında bir akademisyen olması, alana olan farkındalığının biz faydasını her zaman hissediyoruz, yaşıyoruz. Bu vesileyle de huzurlarınızda kendisine kurumumuz adına şükranlarımızı sunuyoruz.
Ben öncelikle bu projenin şehrimizdeki işitme engelli çocuklarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii 1,5 yıl oldu. 1,5 yıl içerisinde çok proje yaptık ama özellikle şunu da itiraf etmem gerekiyor ki bugün bu yapmış olduğumuz proje çalışması gerek paydaşların katkısı, gerek şu an işitme engelli kardeşlerimizin bu projeden yararlanacak olması açısından diyebilirim ki belki de 1,5 yılda yaptığımız en önemli proje çalışmalarından birisi olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu yüzden de Duy Beni ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Belediyemiz himayelerinde İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu işbirliğiyle Krefelder Hör Manufaktur, Ruch Hör Akustik, Wagner Koç Praxis katkılarıyla yürütülen Duy Beni Sosyal Sorumluluk Projesi ile şu an bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu projeyle 0-18 yaş aralığında işitme kaybı yaşayan çocuklarımız, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve Şehit Halil Kantarcı Özel Eğitim Meslek Yüksekokulu'muzun destekleriyle tespit edilmiştir. Şarkışla ilçemizden kaymakamlığımızın destekleriyle 10'a yakın çocuğumuz, Sivas merkezden ise yine aynı kriterlere göre belirlenen öğrencilerimiz ve ailelerimizle birlikte bugün bir aradayız. Yapılan tespitler sonucunda çok sayıda yavrumuzun ölçümleri ve muayeneleri yapılmıştır. Bugün de burada 50'ye yakın çocuğumuz bu projeden faydalanacaktır. Projenin en başından itibaren profesyonel bir çalışma yürütüldüğünü özellikle ifade etmek istiyorum. Yurt dışından gelen kıymetli hocalarımız, hem firma sahipleri, hem uzman odyologlar, hem de bu alanda akademik çalışmalarıyla tanınan değerli doktorlarımız ekip oluşturmaktadır. Bu isimler işitme alanında, firma ve akademik alanda uluslararası ölçekte çok kıymetli bir bilgi birikimini temsil etmektedirler. Almanya'dan getirdikleri cihazlarla Sivas'a geldiler. Burada içinde bulunmuş olduğumuz Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde kurslar için düzenlediğimiz 3 ayrı sınıf adeta birer muayenehaneye dönüştürüldü. Kendi cihazlarını kurarak her çocuğumuz için özel ölçümler yaptılar. Bu ölçümlerin sonuçları Almanya'ya gönderildi ve her çocuğun işitme durumlarına göre cihazlar özel olarak planlandı ve programlandı. Cihazlar yavrularımıza takıldı ve 2 gündür, dün ve bugün testleri yapılmakta. Program öncesinde de kontroller gerçekleştirildi. Halen devam eden testler sayesinde olası aksaklıkların önüne geçilerek cihazların doğru şekilde çalıştırılması da sağlanmış oldu. Sivas Belediyesi olarak ilk gündeme geldiği andan itibaren büyük bir önem verdiğimizi ifade etmek istiyorum. Hatta arkadaşlarımız bu konuyu bana ilk açtıklarında arkadaşlarıma aynen şu şekilde ifadede bulundum. Kesinlikle işbirliği yapıyoruz ve kesinlikle Sivas Belediyesi olarak elimizden gelen her türlü desteği ve katkıyı sunacağız dedik. Ekip arkadaşlarımızla gerçekten titiz bir çalışmayla ve işbirliğiyle bu noktaya getirdiklerini ifade etmek istiyorum. Ve konuklarımızın yurt dışından Türkiye'ye getirilmeleri, burada misafir edilmeleri, kültür merkezimizin tahsis edilmesi, sınıflarımızın organize edilmesi, öğrencinin tespit edilmesi gibi tüm süreçlerde Sivas Belediyesi olarak güçlü bir destek sağlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Özellikle Şarkışla Kaymakamlığımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Şehit Halil Kantarcı Özel Eğitim Meslek Yüksekokulu çalışanlarımıza ve çok kıymetli müdürümüz Ramazan Yıldız'a, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörümüze, aynı zamanda çok kıymetli çalışanlarımıza ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu müdüremize, Kalpten Olsun Derneği'ne, işitme alanında faaliyet gösteren May İşitme firmasının sahibi uzman odyolog Esma Nur Öcü hanımefendiye. Krefelder Hör Manufaktur, Ruhr Hör Akustik, Wagner Koç Praxis yetkililerine ayrıca teşekkürlerimi sunduğumu ifade etmek istiyorum. Burada özellikle May İşitme'nin üstlendiği sürdürülebilirlik rolüne de vurgu yapmak istiyorum. Proje kapsamında cihazlarına kavuşan yavrularımız gelecekte de ücretsiz yedek parça, danışmanlık ve teknik destek hizmetlerini alacaklarını ifade etmek istiyorum. Bu katkılarından dolayı Esma Nur Öcü hanımefendiye de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Öte yandan bu projeye katkı veren paydaşlarımızla birlikte projenin imzasını atarak kalıcı bir işbirliğiyle de adım attığımızı vurgulamak istiyorum. Bu imza yalnızca bugünü değil, gelecekte yapılabilecek akademik ve sosyal çalışmaları da güçlendireceğine inancımız tamdır. Sivas Belediyesi olarak çocuklarımızın geleceğine dokunan, toplumsal dayanışmayı büyüten bu tür sosyal sorumluluk projelerine her zaman açık olduğumuzda ifade etmek istiyorum. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Cihazlarına kavuşacak yavrularımıza sağlıklı, mutlu ve başarı dolu bir hayat diliyorum. Aslında bu yapılan gönül hareketlerinin sadece şehrimiz için değil, sadece ülkemiz için değil, insanlık için de aslında çok büyük anlam ifade ettiğinde vurgulamadan geçemeyeceğim. Şu an televizyonları açıyoruz. Bugün televizyonları açtığımızda karşımıza ilk çıkan haber tabii ki Sumud filosunun şu an yapmış olduğu insanlık hareketinin ve gönül hareketi olduğunu da görüyoruz. Tabii bu tür gönül hareketlerinin insanlığa hizmet ettiğinin gerçekten farkındayız. Ve bu tür gönül hareketlerinin insanlığa büyük katkı sunduğunun da bilincindeyiz. Ben son olarak sözlerime şu an Sumud filosunda yer alan tüm aktivistler olsun, o gönül hareketinin tüm temsilcileri olsun. Bunlar içerisinde Hristiyandan tutun Müslüman olan tüm kardeşlerimizi, herkesi Sivas'tan saygıyla andığımı ifade etmek istiyorum ve Sivas'tan hepsine dualarımızı gönderiyoruz. Allah yar ve yardımcılar olsun.
Evet, gelecekte yapılabilecek daha bunun gibi nice gönül hareketlerine de öncülük etmesi umuduyla ve inancıyla ve temennisiyle bu protokolümüzün ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrar tüm ekibe, herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Evet. Evet, Bismillah.
Sahneye davet ediyorum.
Evet hocam, çok teşekkürler. Başarılar diliyorum. Evet, başarılar diliyorum.
Evet kıymetli misafirlerimiz, programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınız için her birinize çok teşekkür ediyorum.
Gel bakalım, sen de gel.